Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaya bomba gibi bir video ile başlıyoruz. Çekiliş sonucu arkadaşlar. Evet, unuttuğumu sandınız ama asla unutmam arkadaşlar. Her çekilişimizin mutlaka sonucu vardır. Takip ederseniz kanalımı mutlaka bütün çekilişlerin sonucunu görürsünüz. İşte bu da onlardan bir tanesi. 22 Mart'ta 50.000 aboneye özel başlattığım bir çekiliş haftası vardı arkadaşlar. Yani o haftayı çekiliş haftası ilan etmiştim ve bir sürü çekiliş yapmıştım. İşte bu da onlardan bir tanesi. Bunu henüz sonuçlandırmamıştık arkadaşlar. Tarih vermemiştik. İşte bugünü bekliyordum arkadaşlar. 70.000 abone olduğumuz gün bu çekilişi sonlandıracaktım. İşte bugün arkadaşlar biz tam kocaman 70.000 kişilik bir aileyiz. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlara yazıyorsunuz, gördüm. Fashionistas çekilişini neden yapmadın abla demişsiniz. Ve işte arkadaşlarım umarım bu videoyu izliyorlardır. O hafta başlattığım bütün çekilişleri sonuçlandırmıştık. Sadece Fashionistas bebeğimin çekilişi kalmıştı. İşte bugün biraz sonra, hatta şimdi çekiliş yapacak olduğum siteye gidiyorum. Turuncu butona tıklayıp filtreleme işlemini başlatıyorum. Uzatmayalım arkadaşlar, değil mi? Hepiniz heyecanlısınızdır. Filtreleme işlemimiz devam ederken bebeğimi de göstereyim size. Evet, bu bebeğin çekilişini yapıyoruz. Ve işte filtreleme işlemimiz de bitti. Bebeğimiz burada beklesin. Ve şimdi turuncu butona tekrar tıklayıp kazanan arkadaşımı belirliyoruz. Mehmet Akdemir. Mehmet Akdemir herhalde babasının ya da abisinin hesabından katılmış olan bir kız arkadaşımızdır diye düşünüyorum. Her ihtimale karşılık biz bir tane de yedek seçelim mi arkadaşlar? Hani Mehmet Akdemir belki de ulaşmamış olabilir bize. Çünkü bazen olabiliyor böyle durumlar. Bir tane de yedek seçelim hadi. Turuncu butona tekrar tıklıyorum. Ve Mehmet Akdemir eğer bana ulaşmazsa Fashionistas bebeğimi göndermek için bir arkadaşımı daha seçiyorum. Yedek için tekrar turuncu butona tıklıyorum. Büşra ile neşeli vakitler. Çok teşekkür ederim Büşra'cığım. Sen de öylesin. Hepinizi çok seviyorum. Mehmet arkadaşım, yani ilk önce belirlediğimiz arkadaşım ulaşmazsa Büşra arkadaşıma göndereceğim. Tabii Mehmet arkadaşım ulaşırsa bu hediye onun olacak. Ama Büşra için de bir teselli armağanı göndereceğim. Evet arkadaşlar, haftaya bir çekiliş sonucuyla başladık. Günün ilerleyen saatlerinde slime çekiliş videom da olacak. Onu da kaçırmayın. Ve her gün yayınladığım slime ve Barbie videolarını kaçırmamak için lütfen kanalıma abone olun. Ve videolarımı beğenin. Ve videolarımı Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın. Unuttum arkadaşlar, bir şey hatırlatacağım. Mehmet arkadaşım da Büşra arkadaşım da Instagram hesabımızdan bana hemen ulaşın. Instagram hesabımız neydi arkadaşlar? Bidünya Oyuncak YouTube. Hepinizi oraya bekliyorum. Tekrar hoşça kalın.